Kellezine nesullâhe. Ve ayet-i kerime ikinci ayet devam ediyor. Ve lâ tekûnû olmayınız şunlar gibi kellezine nesullâhe, Allah unutanlar gibi olmayınız. Unutanlar, Allah'tan gafil olanlar böyle. Hiç aklına Allah gelmez haşa muhtemelen böyle. Akıl ikiye ayrılıyor. Akl-ı maaş, akl-ı mead deniyor. Akl-ı maaş, sırf dünya yaşayışı, maişeti, onunla ilgili. Sabah kalkar, ne yesem, şunu yapayım, alayım, vereyim, gideyim, göreyim, artık yeme, içme böyle, eğlenceler, şu lokanta yemek yiyeyim. Yani işi gücü, aklı maaş, sırf dünya ilgili böyle. Nefsi tatmin etme. Bu, böyle. Aklı maaş deniyor böyle böyle. E, akıllıdır. Profesördür muhtemelen böyle. Belki süper zekadır. Ama aklı maaşsa böyle. Aklı maaş. Akıl neye benzer? Akıl projektöre benzer. Projektör. Projektör çok kuvvetli ışık. Bu ışık veriyor. Ama nereye aydınlatıyor? Hangi yönü çeviriyor oraya aydınlatıyor böyle. O yönü var böyle. Muazzam ışık veriyor. Ama önünü aydınlatıyor muhtemelen böyle böyle. Çevirirsen sağa sola aklını gösteriyor muhtemelen böyle. İşte aklı maaş muhtemelen böyle. Profesör akıllıdır böyle. Yani her açıdan uzmandır, şudur, budur böyle. Fakat aklı maaş ne yapar? Sırf dünya yükselsin, terfi etsin, maaş alsın, şu olsun, bu olsun, böyle daha lüks yaşasın, arabanın daha iyisini alsın, uçağın daha iyisini alsın, çevresi daha güzel olsun, böyle hep devamlı onunla işi gelir böyle. Bir gidin tekrar giymesin böyle ama böyle. O kadar aklı maaş. Sonu ne muhterem değil mi? Belli. Tabut kefen. Ya. Ne kadar araban, lüks araban olursa olsun o evde duruyor. Böyle. Kişi ne yapıyor? Gene ilkel bir tabut. Ona bir insan böyle böyle. Kefen insan gibi bir şey böyle böyle. Aklı mead, aklı mead deniyor. Ayın dal. Mead. Bu da nedir? İnsanın dönüp varacağı yere aklı uzatması. O çevirmeye gerek projektör, ahirete. Yani kabre. İnsan gitmeli bazen kabirlere, onu görmeli muhtemelen böyle. Bir muhterem kişi varmış. Beş vakit namazını kılan, yani günahtan sakınan, fakat